Açıkçası burada olmaktan çok mutluyum. Yaklaşık biz bu grupla, grup arkadaşlarımla birlikte 4. ya da 5. eğitimimiz. Hem eğleniyoruz hem öğreniyoruz gerçekten. Hani çocuklara da aynı şekilde bunu geçirmeye çalışıyoruz. Geldiğimden beri bir sürü proje yaptık burada. Birlikte yaptık, birlikte bozduk. Yani burası sadece öğrenme yeri değildi bizim için aynı zamanda. Gelişim yeriydi gerçekten. Zümrelerimizle biz ortak çalışma platformu bulamıyorduk. Tanışamıyorduk bile çoğu zaman. Çünkü bilgisayar öğretmeni okulda genelde bütün işlere koşar ve çok zamanı olmaz. Bu yüzden biz burada birlikte birlikte çok proje çıkardık gerçekten. Bir de çok merak ettik. Yani biz burada öğretmen olarak birçok şeyi merak ederek geldik. Meraklımızın sonucunda da ortaya çıkan ürünlerden sonra mutlu olarak buradan ayrıldık. 2 yıldır neredeyse bütün Türk Telekom, Türkiye Makers'ın düzenlemiş olduğu, Keçiören Kodluyor'un düzenlemiş olduğu etkinliklere, ben bunları artık eğitim demiyorum, etkinliklerimiz diyorum. Etkinliklere katılıyoruz. Çok da eğleniyoruz. Bunun tabii ki bir de sınıfımıza yansıması var, çocuklarımıza yansıması var. Ben evde elime robotumu alıp ya da ne bileyim devrelerimi alıp oturduğum zaman 3 yaşındaki kızımla 6 yaşındaki oğlum başımdan kalkmıyorlar zaten, çok eğleniyorlar. Aynı şekilde buradaki takım çantamı okula götürdüğüm zaman da öğrencilerim teneffüste bile başımdalar. Yani bir led yaktığım zaman bile onların gözlerindeki mutluluğu inanın hiçbir şeyle, yani hiçbir şey onun şeyini veremez bana, zevkini veremez. Yani bunları çocuklarla buluşturmak, arkadaşlarımla bu şekilde iletişim içinde olmak beni çok mutlu ediyor. Biliyorum ki devamı gelecektir. Biz bu kadar istekli oldukça bu projelerin ya da bu eğitimlerin de devamının gelmesini rica ediyoruz.